Yücesin, büyüksün, kadimsin, kadirsin. Ey rahmetinden sorgu sual olmayan, ey nur üstünde nur olan, ey cümle alemleri nuruyla çepeçevre kuşatan, ey Rabbül Alemin sana hamd, iki cihan serveri, gönüller güneşi, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Muhammed Mustafa'ya ve onun temiz pak ehli beytine selam ve salavat olsun. Ya Rabbi, niyet eyledik, hak ile hak olmuş, insan-ı kamil mertebesine gelmiş velilerin türbe ziyaretine. Sen niyetlerimizi, ziyaretlerimizi, lokmalarımızı, secdelerimizi dergâh izzetinde kabul ve makbul eyleyesin. Yolumuzu açık eyleyesin. Kazayı, belayı, afeti, tufanı, gamı, gasafeti bizlerden uzak eyleyesin. Sağ gidip selametle dönmeyi nasip eyleyesin. Hızır'ı da bizimle yoldaş eyleyesin. Gerçeklerin üst ümmetlerini üzerimizde hazır ve nazır eyleyesin. Gerçeğe hü mümine ya Ali.